Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Bugün yapacağım şey de bugün sizin için bayağı bir turnuva bundan yapacağız. Videoya geçmeden önce like ve abone atın. Hemen videomuza geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi ben de 31 seviye oluyorum. <laughs> Biraz saçmalık bir şey ama neyse. Şimdi ilk bunu deniyoruz. Lazerli bir şey. Neon işte lazer geliyor. Ona bayağı bir hile var, size göstereceğim. Ben de bayağı yumrukta çok iyiyim ama. Artık maç yüklensin ya. <coughs> Maç ha. Bakın şu mavi şeyler zaten onlar da lazer söylüyor ama şu yeşil lazer gitsin alttaki. Ben gitse zaten hemen bir şey göstereceğim ama gösteremiyorum. <laughs> Benim internet bayağı bir kötü arkadaşlar. Yani o yüzden internetim gıdım çekmiyor dayı ya. Arada sırada bir şey oluyor da. Ping kasıyor. Evet, güzel şuraya kadar. Oğlum ya. Benim oyun acayip bir kasıyor yani öyle. <laughs> Çok sağ ol arkadaşlar, yine abone. Benim arkadaşlar oyuna bir bok oldu, anlamadım, takıldı 2 saniyede bir internet tam bok sıralarda geliyor. Bahane bulmak istemiyorum ama orada bir şey oldu. Bir şey dedim abi yanlışlıkla. Niye böyle oluyor ya? Bu telefonu da atacağım bir yere vallahi sinirden. Şimdi en son nerede kalmıştık? Burada var ya.
世界記録を上回るペース。池、いった、どうだ。
Sen benimle cidden dalga geçiyorsun abi. Bu nasıl bir... Benim şansıma tüküreyim abi. Bu gerçekten var ya, sinir çok ediyor. Ama ben bir tane daha deneyeceğim lan. Hep bugün var ya bunu 30 tane oynayacağım vallahi. Ha. Burada desteklemek için bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün beni takip edebilirsiniz oradan. Yani şey olarak yine video atmam sayesinde. Like atabilirsiniz. Like ve abone çok istiyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya emek var içinde. Bayağı bir emek veriyorum bu video için. Sizin için geceler bile çekiyorum. Lütfen abone ve like atın. Ben de bu karakteri seçtim. Ben çok konuşmayı sevmeyen birisiyim ama yine Ah. Ha. Şaka değil ya bu. Bu sefer yapmayacağım ya. Vallahi bu sefer yapmak istemiyorum artık. Beni ne diyorsun sen ya? Ben hep videoyu açtığım zamanlar neden hep ölüyorum abi? Sıkıntı ne? Telefonla bayağı bir şey ya. Kasıyor ya. Maşallah ya. Adamlar da hayvan gibi dalıyorlar. Bir dalmasınlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar hastaneye yeni biri bulduk. Onu çekeceğiz. Çekmeden önce de hemen like atın. Bu videoya en fazla 10 like olursa gerçekten atarım. Ama olmasa da atarım. Sıkıntı yok. En az 10, en iyi 20 like istiyorum bu video için. Vallahi o sırada gerçekten 20 like geliyormuş ama tabi izlemiyorsunuz tabi ya. İzleyin arkadaşlar ya. Niye izlemiyorsunuz? Yani birinci maçımızı bile tamamladık. Arkadaşlar sonlara doğru gidince bir şeyler oluyor bana ya. Şuraya bak, 999 artı 999 189 demiş. Süper zeka valla. Cidden 189 mu demiş? Neyse ya, onun şakasına diyorum. Bile yok almayalım. 198 diyor ya gözümün önünde. Abi şaka mı? <laughs> Vay abi. <clears throat> İki tane üst üste ne yaptım orada anlamadım ya. Neyse. Ben bu karakteri çok iyi oynuyorum ya. Bilerek benim defans bayağı iyi bu arada ama orada sırada sıkıntı olabiliyor. O. Oy. Allah öleceğim. Ya biz size bir şey gösterecektim ama yapamadım. Ay! Ah! Of, ölüyordum. Ben zıplıyorum ama takılıyor benim oyunda. Ha. <laughs> İşte hile budur. Bu yapan çok kolay abi ya. Ah. Abi şaka mı değil mi? Main. Evet. Şimdi ben bugün bayağı bundan kaçacağım abi, çok iyi ya. Kasmak da bayağı istiyorum. Ben çok kasmıyorum. Sıkıntı olmazsa yine hadi. Devam. İyi gidiyoruz bayağı ha.
Abi ya. Biraz bayağı bir canım sıkkın da. Sonra bakmayın. Neyse. Hadi maç başlamıyor ya. Başlasana artık ya. Heh. Bu kadar abi ya. Bir başlamadı bu maçta kaçta. Başlasın abi, bana ne ya. Neyse. Ne başladı artık. Oğlum önceden başlamıştı lan. Oho! Ne? <laughs> İşte budur lan. Abi ne oldu az önce ya? Cidden. Anlamadım abi. Tekmeye bastım var ya. Abi iyi ki tekmeye basmışım ya kadının kafasından. Neyse. Devam edelim. Bu arada var ya. Ben hep bu karakteri oynayacağım abi, çok iyi ya. Abi bu arada oyuna bir sıkıntı var. Bayağı bir bug var ya. İyi ki orada tekme basmışım ha. Bana ne ya, ben bilerek öldüm burada. Ben bir şey olsun dedim ama bilerek ne olayım dedim. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Öyle bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar Sakula ve satmamız az kaldı. Bir şeyler toplanma yapıyorum hala. Bir şeyler yazıyorum, beni sabitlemiş belki. Onu yorumda göstereceğim bu sefer. Ben bu turdan sonra gösteririm şu yorumu. Ha. <laughs> Nasıl? Abi cidden bir hile buldum lan. Oğlum lazerde buluçka yaptım. Bu arada var ya. Abi lazerle buluçka yaptım. Nasıl oldu ya? Cidden abi ben de bugün 31 seviye olacağım. O yüzden şey yaptım. 31 seviye mi? Abi ya yorumu gösterecektim. Hatırlamadım abi. Bu arada cidden abi ben neyim abi ya? Bunu izleyenlere bir helal olsun vallahi, ne diyeyim bilmiyorum. Buradan Umut Celal'e selam diyorum. Beni takip ediyor ve onu arkadaşız bile neredeyse. Abartıyorum ama şey arkadaşız. O sayılması da Tamam, bu arada sıkıntı yok. Şimdi ben bu maç bitti. Ben bir maçı bilerek bir bitireyim. Sonra bir Saul'un yazdığım yoruma bakayım. Evet arkadaşlar, bu benim ilk yorumum. Şu Saul please vs my name is Sese. İşte onu yazdım. Onu sabitlemedim. O yorumlara daha bakmadı. Ve birkaç video daha var, onu da gösterdim. Buldum sonunda. Şu beni sabitlemiş abi ya. Cidden sabitlemiş. Ben de anlamadım. Şimdi hemen bir kendi şeyime geçiyorum. Hala istek atmadı. Bekliyorum onu. Yani ben bu kadar yani. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Part 2'yi çekeceğim yarın. Çok çekemedim. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.